Biz köfte ekmek yapıyoruz.
Köfte ekmek mi olacak burası?
Evet. Kıymamız orada.
Köfte ekmek için ne lazım abla?
Kıyma. Ee, dana kıyma evet.
Dana mı?
Dana kuzu karışık.
Dana kıyma. Senin memleket nere abla?
Ben Trabzonluyum normalde.
Köftede iyi misin? Akçaabat.
Akçaabat köftesi.
Biraz onunla alakalı diyor.
Yok. Biz normal sokak köftesi yapıyoruz şu anda.
Sen ne olmayı düşünüyorsun abla?
Ben öğretmenlik düşünüyorum.
İyi düşünüyorsun bence. Akademisyen.
Yok hayır, liselerde, meslek liselerinde.
Böyle gastronomi dersi verirsin.
Evet.
Eyvallah. Abla nasılsın? İyi misin? Sana söylüyorum ablam.
Biz iyiyiz. Hoş geldiniz efendim.
Hoş bulduk ablacığım.
<chuckles> Eee, bilmiyorum artık göreceğiz.
Sen biraz tecrübeli gibi duruyorsun. Ya da okula mı sonradan başladın?
Okula sonradan başladım. Hı hı.
Nasıl çözdüm? Niye öyle oldu?
Niye öyle oldu? Biraz yaşlı mı görünüyorum he?
Yo.
<chuckles> O yüzden olabilir. İkinci üniversitem.
He? Kaçıncı?
İkinci üniversitem.
Biri bitirdin.
Biri bitirdim.
Ne bitirdin?
Edebiyat öğretmenliği. Sektörde de biraz çalıştım. Nihayetinde bir öğreneyim ya dedim.
Dedin ki şu mutfağı da bir öğreneyim.
Neymiş? Hiç olmadı güzel yemek yaparım dedim. <chuckles> Ben de Trabzonluyum ama artık, eee, Sakaryalıyız.
Vallahi mı? Senin memleketler abla?
Çok uzun zamandır buradayız.
Eyvallah ablacığım. Güzel yemek yapıyor musunuz bari?
Yani beğenirler diyelim.
O Hataylı geldi oraya, boş tavanın yağını kızdırıyor değerli dostum. Şimdi yapacağınız mı?
Yok abi şimdi şov yapacağım size. Şov şov sana özel köfte ekmek yapacağım be abi.
Bir dakika. Kime şov yapacak? Biz artistlik yapma. Bu arkadaş şimdi sizin bu köfteleri mi yapacak?
Evet.
Ben yapacağım abi. Getirse bir tane yapayım abi.
Yap bakalım abisi.
Alalım köftemizden biraz.
Hatay Reyhanlılı kardeşim. Bak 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 hareketleri kes bak bak bak. <laughs>
Ben abi şovu severim. Benim abi YouTube kanalı falan da var.
Neyi?
YouTube videolarım aynen abi.
Öyle mi? Nereden takip edeceğiz seni?
Instagram'a takip edebilirsin abi.
Nereden?
Nurullah nokta S B N C.
Tamam. Hadi bakalım Nurullah.
Bunu aldık abicim.
Şimdi onun özelliği ne? Şöyle bir eline bir hareket çektin. Hafif bir tepecik yaptın.
Abi o köfteye biraz yoğuruyoruz abi. Bir de biraz köfte parmaklarını bas, basınca abi daha güzel pişer.
Yap bakayım bir tane daha yap. O bizi kesmez.
Kesmez mi abi? Hemen yaparım abi.
Kesmez.
Sen iste be abim benim be abi.
Bunu baba harekete bak bak. Oh. Çok zor bir hareket yapıyorsun Nurullah. Yani onu havaya atıp tutmak gerçekten çok büyük bir yetenek ister.
Ya abi.
Yani ben atsam tutamam mesela. Direkt yutarım yani. Çok güzel bir hareket. Yani alıyor Nurullah gördüğünüz gibi yüz on sekiz metre yüksekliğe kadar atıp ondan sonra tutabiliyor.
Abi davlumbaz var yoksa tavana yapışır diyor ama.
Ciddi mi diyorsun?
<laughs> Ya abi.
<laughs> Nurullah bu işin şovunu gerçekten iyi yapıyor değerli dostlar.
Sen rahat ol abi. Altına kısıyoruz abim. Hemen yanmasın.
Altında kıstık.
Kısık ateşte yavaş yavaş pişecek.
Yavaş yavaş pişecek.
Tabi bir tık pişsin.
Bunun tadına bakacağız.
Bakalım abi.
Piştiğinde haber edeceksin. Tamam.
Sen ben buradayım abi. Sen yanıma gel.
Tamam. Şöyle geçiyorum Nurullah. Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Kolay gelsin kardeşim.
Teşekkür ederim.
Senin yaptığın işte gerçekten çok zor ve meşakkatli bir iş.
Evet.
Kol gücü gerektiriyor. Doğru mu?
Evet.
Neye yapıyorsun şimdi patatesi?
Ee, gözleme için patates yapıyoruz.
Biberi
Onu kokoreç için yaptık.
kokoreç için yaptık patates.
Evet.
Senin görev bugün bu mu abi?
Evet.
Patates püresi yapıyorsun.
Patates püresi yapıyorum.
Normalde neyi iyi yaparsın?
Ne iyi yaparım? Ee, köfte güzel yaparım.
Nurullah ne diyor bu arkadaş ya? <laughs> Nurullah köfteyi güzel yaparım diyor.
Nurullah'la
Yapar abim.
Nurullah'la yarışırız.
He?
Nurullah'la yarışırız.
He?
Her türlü.
Pişti mi o? Yakma köfteyi bak.
Yok hocam rahat ol. Rahat ol.
Abo değerli dostlar şurası karıştı.
Bura karış... Abi bu ne?
Kokoreç.
Abi bir değişik koktu da bunu ne yaptınız siz? Bunun... Bu değişik bir kokoreç olmuş ya.
Yani normal ya.
Nasıl normal abi? Abi ben böyle ilk defa kokoreç görüyorum.
Bu sokak lezzetine has. Bu sadece sokakta bulabileceğin.
Hayır hayır, bunun neresine bağırsak sardınız ben anlamadım ki, bunun içine böyle.
Hemen Özgür hocamıza yönlendirelim.
Özgür hocamı alayım. Özgür hocam, senin sahneye çıkma vaktin geldi.
Evet, ben doçent doktor Özgür Kızıldemir, Sakarya Uygulamalı Bilimler Üniversitesi'nde gastronomi bölümünde, işte turizm fakültesinde görev yapıyoruz. Gastronomi bölümünde sokak lezzetleri dersindeyiz. Bu sokak lezzetleri dersinin kapsamında yaptığımız öğrencilerin kokoreçlerinden bir tanesi. Bizim bu e, sokaktaki gibi bir makinemiz olmadığı için biz bu bütün kokoreçi yaptık. Parçalara böldük. Fırında ön pişirmesini yaptık. Bunu zaten az sonra parçalayacağız, kıymıklayacağız. Kıymıkladığımız için kapya biberle, kapya biber de bizim sırrımız.
Evet.
Normal e, yediğiniz kokoreç gibi olacak.
Yüzde yüz doğal bu mu oldu yani?
Evet.
Hoş geldiniz efendim.
Hoş bulduk efendim. Şöyle yüz kısmına baktığınız zaman komedi dizilerinin aranan yüzlerinden biri olabilir.
Olabilir.
Birilerini anımsatıyor gördüğünüz gibi. Kolay gelsin.
Teşekkür ederim.
Maydanoz kesiyoruz.
Evet.
Ne yapacağız?
Tantuni için efendim.
Tantuni yapacağız.
Evet. Tavuklarımız orada pişiyor.
Bu ekip tantuni ekibi mi?
Evet.
Memleket nere efendim?
Benim burası. Adapazarlıyım ben, doğma büyüme.
Sapar, Sapancalı mısın?
Hı hı. Yok, Altınova.
Altınovalısı.
Evet.
Eyvallah. Tarlaya giderken diyorsun alırız elimize meyve doldurmak için kova. Memleket diyorsa Sakarya Altınova, doğru mu?
Öyle abi, öyle.
Neden aşçılık?
Neden aşçılık? Çocukluğumdan beri yemeği seviyorum abi. Belli oluyor zaten.
Vallahi. Ee,
Devam, aşçılıktan devam ediyorum.
yaptığını mı yiyorsun, yaptığını ikram ediyor musun?
Hem yaptığımı yiyorum hem ikram ediyorum abi.
Başarılı birisin.
Yani sayılır.
İleride bir yuva kurarsan yengeye de güzel güzel yaparsın umut ediyorum.
İnşallah hocam, İnşallah.
İnşallah. Abla senin yanında saygıyla, sevgiyle, muhabbetle şöyle
Teşekkür ederim.
önümü ilikleyebilirsem ilikliyorum. Benim genelde iki yakam bir araya gelmez. Ama gördüğün gibi önümü senin huzurunda ilikledim. Çünkü bu kadar öğrencinin içinde tamamen böyle aşçı kıvamında aşçılığı en iyi şekilde temsil edebilecek bir yapın var.
Teşekkür ederim.
Nasılsın? Hep böyle güleç misin?
Yani hep böyle güleçimdir.
Memleketimiz nere efendim?
Bursalıyım.
Bursalısın.
Evet.
Yeşil Bursa.
Yeşil Bursa, evet.
Eyvallah. Şu an ne yapıyoruz? Görevimiz ne?
Şu an Bursa'mızın pideli köfte, pideli tayini şeyini yapıyoruz.
Zaten senden light bir yemek beklenmezdi yani.
Tayini pidesini yapıyoruz daha doğrusu, evet.
Pide yersin. Hamur işi bizim işimiz.
Evet.
Doğru mu ablacığım?
İskenderimiz, pideli köftemiz meşhurdur zaten.
Evet.
Şöyle sabahları ye- yemek için tayini pidemiz.
Değerli kardeşim selamlar.
Aleykümselam.
Nasılsın, iyi misin?
İyiyim, siz nasılsınız?
Şahsı özel.
Evet.
Uysal Aydın. Memleketimiz
Antalya.
İddialısın. Turizm şehri.
İddialıyım her zaman.
Neresi Antalya'nın?
Ben Finikeliyim ama uzun zamandır Antalya merkezdeyiz.
Yağlı güreş falan var mı? Antalya'nın yağlı güreşçileri meşhur biliyorsun.
Yok. Çok. Ya bizim uzaktan akrabamız da var.
Kim var?
Güreşçi olan ama Balaban, Turan.
İsmail Balaban mı? Var zaten belli. Turan Balaban, İsmail Balaban. Onların güreşi pek bir yaman.
Evet.
Onların karşısına rakip olursan geçmez çayırda zaman.
Tamam.
Eyvallah kardeşim. Kaçıncı sınıf?
Ben yüksek lisans öğrencisiyim.
Ne diyorsun ya? Bitirdin.
Evet.
Bu işin yüksek lisansını yapıyorsun.
Şimdi evet.
Hamur işinde mi?
Ben otellerde ekmekçi olarak çok çalıştım zaten.
Hı hı.
Antalya'da, Fethiye'de, burada, Sakarya'da. Şimdi yüksek lisansa başlayınca ben buradan mezun oldum zaten. Buradan devam ettim yüksek lisansa. Hocalarım da sağ olsun böyle mutfak derslerine çağırıyorlar.
Ne yapıyoruz?
Biz Mardin'e Mardin'e özgü içli köfte yapıyoruz.
Siz Mardinli misiniz?
Evet, ben Mardinliyim.
Neresinden?
Derik.
Mardin, Derik. Biz bu içli köfteyi yerik diyorsun.
Aynen. Evet.
Mardin'e de gittik abla.
Ya.
Ta o merkeze yukarıya çıktık. Midyat'a gittik, Kızıltepe'ye gittik.
Evet, eski Mardin var orada.
Tesbihleriniz meşhur.
Evet.
Sonra böyle tuğralı çikolatanız meşhur. Kolonya meşhur. Sabunlar meşhur. Mardin dedim miydi? Tam bir biliyorsunuz medeniyet şehri. Mardin'in mutfağı çok iyidir.
Evet.
Sen niye tercih ettin gastronomiyi?
Ya seviyorum yemek. Bizim orada da yemekler zengin, kültür. Ya yemeğin içinde büyüdüm.
Bir de sizde böyle fırına bir şey kebap da yatırıyorlardı. Tepside yatırdılar da ismini unuttum şimdi.
Tepsi, tepsi mi? Derik tava kebabı var.
Tepside böyle yatırıyorlar, evet.
O meşhur, aynen.
Evet, tava, tava kebabı, evet tava kebabı. Eyvallah diyoruz. Kolay gelsin. Ne yapıyoruz?
Teşekkürler.
İçli köfte mi yapıyoruz?
Evet, içli köfte.
Mardin usulü.
Evet.
Malzemeyi sayar mısınız abla?
Ee, içimizde soğanımızı rendeledik, sarımsağımız var. Kıymamızı koyduk, yarım yağlı kıymamız. Kıymamız da piştikten sonra cevizimizi ekledik, ince kıyılmış ve e, altını kapattıktan sonra da maydanozumuzu ekledik. Baharat olarak da tatlandırmak için pul biber ekliyoruz, toz biber de isteğe göre eklenebilir. Karabiber ekliyoruz. Bir de kimyon ekledik, tadı çok güzel olacağı için. Bunun içinde de e, köftelik bulgurumuz var, irmiğimiz var. Biber salçası ve domates salçasıyla açtık. Bir de unla yoğurduk.
Eyvallah. Sizin memleket nere abla?
Ben Ağrılıyım.
Abla senden hem akademisyen olur, hem restoran işletmecisi olur, hem de iyi bir aşçı olur.
İnşallah.
yüz üzerinden yüz tam puan veriyorum ablam. Ablam üç beş arkadaştan birisi. Öbür arkadaş şöyle yani mesleğin tamamen her yönüyle hakimiz diyorsun yani.
Öyleyim. <laughs> Seviyorum ben de.
Eyvallah. Kaçıncı sınıfız?
Üçüncü sınıfım.
İddialısın.
İddialıyım her konuda.
Türkiye'de gastronomide diyorsun bir tarih yazacağım diyorsun.
Aynen öyle. Düşünüyoruz bakalım inşallah.
Ablacığım yüzün hep böyle gülsün diyorum ben.
<laughs> Teşekkür ediyorum.
Vallahi sizi mesleki manada ilk üçe yazdık. Herkesin ayrı ayrı bir özelliği var değerli dostlarımız. Röportajı yaparken yoktun.
O zaman çalışıyordum.
Neredeydin?
Farklı bir tezgahtaydım.
Ne yapıyordun?
Fikir alıyordum.
Aldın fikri.
Yani alışveriş.
Çektin zikri.
<laughs> Aynen öyle yaptım.
Şimdi ne yapacağız?
Şimdi köftelerimize basacağız.
<laughs> Abi yapma. Türkiye'de en iyi köfte yapan adam orada ya. Ulan ne yaptın köfteyi?
Badim bu benim badim.
He?
Badim.
Body mi? Birbirini zaten tamamlıyorsunuz.
<laughs> Senin memleketlere kardeş.
Kayseri.
Oo, sen tam body'yi bulmuşsun ha. Ver bakayım şu köfteyi. Demin tuzlu yapmış köfteyi usta. Yedir bakayım badine.
Vallahi köfteye
Ver badine. Ver badine. Badin bir baksın bakayım.
Badem baktı tadına ama.
hemen şöyle bir bakayım.
Baksın bir daha. Bir daha baksın.
Baksanız daha iyi olur. Pişmiş mi öyle?
Bu da şimdi tuzsuz diyormuş.
Perfect.
Perfect. Ver bakalım bir perfect de biz yapalım o zaman.
Şöyle bir bırakın eliniz yanmasın.
Şöyle yapayım.
Ver bakayım abi.
Varsa iyisi o da bizden birisi.
Evet, bugün bizleri buraya çağıran Harun Şen, En İyisi Gezmek programı. Gel öğrencilerimizi bir gör, bak onlar neler yapıyor diye davet eden değerli hocamıza çok çok teşekkür ediyoruz.
Evet, öncelikle Harun Bey çok teşekkür ediyoruz gelip bizleri onurlandırdığınız için. Bizim bu yaptığımız işleri böyle bu şekilde e, aktarabilmemize aracılık ettiğiniz için ayrı ayrıca teşekkür ediyoruz. Bu sokak lezzetleri ders kapsamında yaptığımız bir etkinlik. Türkiye'nin bütün sokak lezzetlerini biz bu ders kapsamında yapıp göstermeye çalışıyoruz. Neredeyse yüze yakın sokak lezzetimiz var. Bunların yanı sıra yine Türkiye'nin gastronomisini e, anlatmakla bitiremeyiz. Ancak biraz tanıtım sıkıntısı yaşıyoruz. Ama inşallah sivil toplum örgütlerinin sayısının artmasıyla beraber bu e, mutfağımızı dünyada belli yerlere getirmeye çalışıyoruz. Biz bunun akademik tarafındayız. Tabii akademik tarafında olmak yetmiyor. Uluslararası mecralarda tanıtılması, bu işlemlerin gerçekleştirilmesi için de biz elimizden geleni yapıyoruz ama e, yapılması gereken herhangi bir organizasyon varsa da biz yine bunlara katılmaya talibiz. Bugün işte burada e, Türkiye'nin Türkiye'nin sokak lezzetlerinden seçtiğimiz e, yaklaşık on dört tane ürün yaptık ve e, kendi öğrencilerimizle, işte e, gelen misafirlerimizle bunları paylaşacağız.
Evet, ben gerçekten çok keyif aldım. Açmasıyla, poğaçasıyla, pidesiyle, köftesiyle, kokoreçiyle, pilavıyla, tavuk üstü pilavıyla, e, İzmir bombasıyla yok yok değerli dostlar. Türkiye'nin hem sokak hem akademik hem de gastronomi lezzeti diyoruz. Güzel görüntülerle sizleri baş başa bırakıyoruz. Özgür hocama da En İyisi Gezmek programında ilk defa böyle bir mutfağa girdim. İlk defa işin e, erbaplarının içerisine daldım. Öğrencilerimle ben de çok keyif aldım. İnşallah onlar Türkiye'nin en güzel ustaları olacaklar, en güzel akademisyenler olacaklar diyoruz. En iyisi gezmekte yolumuza devam ediyoruz.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.